Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar İzmir'de acayip yağmur, fırtına var. O yüzden kuşlarımızı zaten açamadık. Yağmur diner, yağmur diner. Hadi dedim bir kümes videosu çekeyim. Sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Arkadaşlar video başlamadan önce lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun. Ayrıca bazı arkadaşlar mesajda yazıyor. Teke kuş uçur da görelim diye. Zaten biliyorsunuz bir yirmi gün yirmi beş gün biz E. coli hastalığıyla uğraştık. Çok şükür elhamdülillah kuşlarımızı düzelttik ama kış arkadaşlar bakın. Gök gürültüsünde duyun. Fırtına, rüzgar, yağmur. Kışın zaten teke kuş uçurmak çok zor arkadaşlar. İnanın kuşları açamıyoruz ki uçuralım. İşte görüyorsunuz işte yağmur, çamur, bahçe su dolu. Her taraf su dolu. Bu yağmur bugün sabahtan beri durmadı zaten. O yüzden ben dedim bir gece videosu olsun, kümes videosu. Hem de derdimi anlatayım yani arkadaşlar. Kuşu hazırlıyorsunuz. Bakın kuş hazırlamaya çalışıyorsunuz. Ben de ıslanıyorum bu arada. Kuşu uçurmaya başlıyorsunuz. Tam randımana girecek kuş tak. Yağmur, çamur, fırtına, tak kuş yatıyor. E kışın zaten günler çabuk kararıyor. Hava günler kısa, hava kararıyor. Bir de biz yirmi yirmi beş gün biliyorsunuz bir E. coli denen hastalıkla uğraştık arkadaşlar. Çok şükür kurtardık. Kuşlarımızda hiçbir sıkıntı kalmadı elhamdülillah. O yüzden yani boşuna yazmayın arkadaşlar. Neden teki uçurmuyorsun, neden şey yapmıyorsun? Hani bu havalarda nasıl uçurayım bakın. Bir daha göstereyim bakın. Görüyorsunuz şu an bakın pergüleden akan yağmuru. Bahçe su dolu. Gündüz akşama kadar bu yağmur hiç durmadı, durmadı arkadaşlar. O yüzden ha biz ne zaman tam randımanlı kuş uçuruyoruz onu da söyleyeyim. Nisan ayında arkadaşlar. Nisan'dan itibaren başlarız ta Ekim'e kadar uçururuz. Zaten eski videolara bakarsanız hep yaz videosudur. Kışın burada ben doğru düzgün zaten uçuramıyorum. Deniz kenarı olduğu için fırtına, rüzgar sürekli var burada arkadaşlar. Biz bakıyoruz kuşlarımız sağlıklı olsun da uçurma bir kenara dursun. Dediğim gibi Nisan'da burada şahinler gidiyor. Yavrularını büyüttükten sonra gidiyorlar buraya gelen şahinler. Gökdoğanlar. Nisan'dan sonra zaten biz rahatız. Bir de günler uzun. Sabah erken de kalkıp uçurabiliyoruz. Akşam uçurabiliyoruz.
Ama şimdi kış olduğu için arkadaşlar, bilmiyorum ağaç görünüyor mu? Hava zaten karardı, bakın kapkara hava. Yağmur zaten hiç dinmedi. İnanın hiç dinmedi, şurası su dolu. Zaten bidonu şeyden, plastikten görürsünüz, yarıya kadar su. O yüzden kuşları açıp doğru dürüst uçurmazsak ne olacak? Teke uçan kuşu uçursan ne olur? Şimdi üç gün yattı mı dördüncü gün yine sil baştan. Ne oluyor? Kuş içeride yiyor, içiyor, yatıyor. O da haklı. Yağmur var, fırtına var. O yüzden yani lütfen e, mesaj yazarken usturuplu yazalım ya. Düşünceli yazalım. Çünkü neden? Kış şimdi zaten arkadaşlar. Bak hava soğuk olsun, rüzgar olmasın ben uçururum. Her gün uçururum. Ama bizim burası deniz kenarı olduğu için sürekli rüzgar, fırtına, yağmur. Hadi rüzgarlı zamanda da uçuyoruz ama böyle yağmur olduğu zaman üç gün dört gün arka arkaya kuş uçuramıyoruz ki. Kendimiz çıkamıyoruz dışarı. Yani şurada şey saçağın altındayım şu anda. Yoksa sırılsıklam olacağım. Bizim şükrettiğimiz ne? Çok şükür elhamdülillah Ekol askerinde kuşlarımızı kaybetmedik. Hepsi tekrar eski haline döndü. Kanat sesleri geri geldi. Sıkıntılı olanlar iyileşti. Bakın hepsi zaten yem, yem yiyorlar yani. Zaten kuşlar sağlıklı oldu mu yeme de suya da sararlar arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani nasıl uçuralım siz söyleyin işte diyorum yani, gösteriyorum, durmadan gösteriyorum. Bu yağmur sabahtan beri yağıyor arkadaşlar. Hadi indi, hadi inecek, hadi indi, hadi inecek. Akşam oldu, biz hala kuşlara yem vermedik. Hadi dedim şimdi bari açayım ışıklarını da. Bir yemleyeyim, hem böyle bir gece videosu çekeyim yani. Gök gürlüyor zaten, duyuyorsunuzdur. Yani öyle mesajla bu işler olmuyor arkadaşlar. Hani geçip de klavyenin başına şunu yapmadım bunu yok, öyle bir dünya ya. Varsa öyle uçursunlar biz seyredelim arkadaşlar. Yok uçuramıyoruz inanın. Yağmur çamur nasıl uçuracaksın kuşu? Hadi rüzgarda uçuruyoruz. Bir iki videomuz var zaten rüzgarlı havada. Ama yağmurda da açamıyoruz ki. Bırak uçurmayı, kapıyı açamıyoruz. O yüzden yani sizden ricam mesajlara biraz daha üsturuplu yazarsanız sevinirim. Biz elimizden geldiğince YouTube'a video çekmeye çalışıyoruz işte. Bakın bu havada açtık kapıyı. Ben saçağın altında, kuşlar kümeste video çekmeye uğraşıyoruz yani.
Ama uçum videosu dediğiniz zaman Nisan'dan sonra arkadaşlar. Hiçbir kuşçu uçurmuyor yani kışın. Bir iki tane, anca bir tane iki tane kuş hazırlarsın zaten kışın. Nasıl onu da hazırlarsın? Günler kısa. Havalar yağmur çamur. İşte bulut var, bir tane dişi var. Bir tane daha erkek yavru var. Onlarla uğraşıyoruz ama işte bakın yağmur bugün yağmur, yarın fırtına yağmur, öbür gün yağmur. E bu kuşun nasıl antrenman vereceğiz bu kuşa biz? Kuş alışınca içeride yemeye içmeye yatmaya. Ama Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos böyle Eylül, Ekim'e kadar siz o zaman videoları seyredin arkadaşlar. O zaman çekeceğiz videoları, seyrettireceğiz inşallah. Allah'tan kümeste teşkilat var, floresanı var, her şey var yani. <coughs> Maşallah, la kuvvete illa billah. Kümeste yerinde duramıyor kuşlar maşallah. Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yani öyle kuşçuluk kolay değil bile, bilhassa oyun kuşu arkadaşlar. Şu anda dünyanın en iş, en zor işi oyun kuşu. Bir de böyle üç dönüm dört dönüm yeriniz yoksa benim gibi elli metre yerde kuş besliyorsanız, oynatmaya çalışıyorsanız daha zor. Şehir içindeki arkadaşların işi daha zor. Oraları daha kalabalık, daha şey, Şahin daha çok sarıyor şehir içinde. Ama orada da kuşçu çok. Yani bir yerden bir yerden bir şeyler noksan oluyor işte arkadaşlar. Bir yeri tamamlarken bir yerin noksan oluyor. Ya şimdi benim beş dönüm yerim de olsa ne olacak ki? Yağmur, fırtına olduktan sonra burada sürekli olsa ne olur? Uçuramadıktan sonra. Ha, ama dediğim gibi Nisan'da Mayıs'ta o zaman bomba videoları seyredeceğiz arkadaşlar. Şimdi biraz yatsın bakalım kuşlar. Mecburen yani bir de yani doğal şey bu. Allah'ın işi. Allah'ın işine karışılmaz. Yağmur da Allah'tan, fırtına da Allah'tan.
Burada benim benim adamım burada. Bu benim adamım arkadaşlar. Beni gördü mü kaçar. Bakın yağmurda bile uçuracağım zannediyor onu. Bakın şunun güzelliğine bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Alparslan çık dışarı. Gökbey yine yumurtlatacak galiba dişiyi. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.